Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, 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 günaydın. Aragaz başladı. Perşembe günüsü herkeslere hayırlı uğurlu olsun efendim. Bünyenizde biriken negatifi cork cork emip pozitifi dazır dazır vermek için Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma görev başındalar. Pozitifi başka yerden alma vatandaş. Malımıza kefiliz. Malımızın arkasındayız. Öyle mi esnaf Pascal?
Hangi mal abi?
Sensin Pascal sen?
Nasıl yani?
Ya yok bir şey ya. Yani yaptığımız işe kefiliz diyorum oğlum.
Abi kusura bakma. Ben babama bile kefil olmam abi.
Arkadaş gitgide meşe odunun kıvamına geliyor ha. Yemin ediyorum. İnsan babasına kefil olmaz mı lan?
Ben olmam dayı. Para işi başka.
Pes, pes yani. Tam ecnebisin. Bu kadar da ecnebi olmayın be kardeşim. Yani şimdi ben senden rica etsem, Pascal bana kefil ol desem olmayacaksın mı?
Olmam abi. Sonra bana giriyor.
Ne giriyor?
E para ben ödüyorum abi. İhale bana kalıyor.
Kardeşim ben seni daha önce kefil olduğum börekçi hatunlarla bir miyim ya?
Yok dayı be. Kusura bakma. Çok para gitti. Pascal kefil olmasın.
Abi bir kere sen parayı tutmayı bilmiyorsun.
Niyeymiş o?
Ya bilmiyorsun. Gece kulübüne gidiyoruz. Hoş geldin Pascal abi diyen korumaya basıyorsun $100 geri zekalı.
Ama Kadir o işin havası.
Ya neyin havası o ya? Arkadan keriz diye gülüyorlar.
Yapma ya.
E tabi ne zannediyorsun? Yüzüne gülene yapıştırıyorsun Benjamin'i. Pascal bir 100 lira borç ver desem mırın kırın ediyorsun. Var mı öyle şey ya?
Ya baba sen önce var ya aldıklarını ver.
Bende batak olmaz usta. Aldığım borçların hepsini verdim sana.
Bir dakika Kadir. Geçen gün benzin aldım sana. He? Arabadan koydum.
Yavrum Allah Allah, benzini babanın hayrına mı koydun? Ve seni Darıca'ya hayvanat bahçesine götürdüm. Ben mi dedim hayvanat bahçesine gidelim diye?
E dişinle bakıyorum. Allah Allah. Kobrettin evlenecek.
Niye? Kobrettin'i mi evlendireceksin? Dişi kobra mı arıyorsun şimdi?
Evet abi. Korkuyorum ya. Abi sonunda var ya. Bu Kobrettin bana yapıştıracak. Çok kabazay ya. Evlenmesi lazım.
Ya durum o kadar kötü mü ya?
Çok sakat. Abi valla. Bize dişi lazım.
Abi dinleyiciye soralım o zaman. Efendim Pascal'ın kobrası Kobrettin 2,5 yaşında kral kobra erkek evlenmek istiyor.
Evet.
Ehli namus dişi bir kobra tanıyan birisi varsa bize bildirsin. Oğlumuz Kobrettin 10 numara delikanlı bir çocuk. Tıslaması pıslaması yok. Yani ısırmaz. Şahane bir çocuk.
Bazen tükürüyor.
Arada cırık diye tükürüyor ama artık o kadar olacak, kobra lan bu. Kobrettin'e uygun dişi kobrası olanlar, tanıyanlar insaniyet namına Twitter adresine başvursun.
Neydi adresimiz?
Evet. Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Efendim hadi bakalım pozitifi verelim, negatifi alalım, çalışalım, işiniz gücünüz rast gelsin. Davancadan ses gelsin.
Haydi bakalım.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal, işte o an yine geldi.
Kadir. Ne oldu?
Şiir, şiir, şiir zamanı.
Hangi an? Oku bari ya. Şimdi oku bari desen sallamayacağım.
Sallamayacağım tabii. Halkımı yüksek şiir sanatıyla buluşturacağım. Sen çık abi aradan.
Araya girmedim ki. Buyur oku.
Bak şiiri acizane ben kaleme aldım. Ama aslında halkım kaleme aldı. Niye? Çünkü ben de halkımın bir ürünüyüm.
Kaç rekortesin sen?
67. Bu arada 68 kuşağı ünlüdür ya, bilirsin, meşhur 68 kuşağı.
Ya var ya. Onların alay gubarcı.
Yok yok.
Nesi ünlü?
Aa öyle deme ama 68 kuşağı dünyayı değiştirmiş bir kuşak.
Ne belli belli. Dünyanın haline bak. Yemişim kuşa.
Ha benimdeki kuşaktan başka kuşak tanımam diyorsun.
Aynen Dresden.
Ya bırak şimdi lafa turp suyu sıkmasan diyecektim. Bak 68 doğumlu olduğu için kendini 68 kuşağından zanneden biriyle tanışana kadar görmediğim çeşit kalmadı. Meğer varmış Pascal. Varmış.
Allah Allah Allah. Allah akıl fikir versin.
Araya laf girdi, ne yapacaktık?
Şiir okuyordun ya.
Midemin gurultusu başıma vurma. Daha öğlen olmadan bitkinim sorma. Ne para ne pul ne araba. Gönlüm seni arzular çoban kavurma. Yemeyince yıkılır beden direği. Bu garibin atıyor pıt pıt yüreği. Kokusu burnumda tutuyor şu an. Gönlüm seni arzuluyor boşnak böreği. Belki biraz uykudur açlığın dostu. Kıvrılayım şuraya sereyim postu. Fazla yeme içme de inan gözüm yok. Gönlüm seni arzuluyor ayvalık tostu. Beynime kan gitmiyor sabahtan beri. Ayaklarım iş yerine gidiyor geri. Tırnak bile yanında biraz da pilav. Gönlüm seni arzular yaprak döneri. Akşam oldu masamda Kudüs hurması. Zeytinyağlılarda desen yaprak sarması. Koca bir masayı doldurduk ama 3 kaşık da doyurdu bizi yayla çorbası. Ne diyorsun Pascal?
Tövbe estağfurullah ya. Abi uzaylılar var ya beni kaçırsın. Vallahi bak başta kurtulamayız.
Ya aliens'lar alsın seni o zaman be, Allah Allah.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal, Donald Trump'ın canavarı varmış.
Kadir. Hadi canım.
Adı Ivanka.
Doğru valla. Kız canavar gibi.
Ya şaka ya, Trump'ın makam aracının kod adı canavarmış.
Tesisat nasılmış?
Momo direksiyon varmış.
He.
Helezonlar kesik, arka camda Doğan'la yaşamadım ki Bedduan'la öleyim yazıyormuştu o.
Trump bazı çıktı.
Yok be kardeşim. Trump'ın makam aracındaki donanım şöyleymiş bak. Balistik ve kimyasal füzelere karşı savunma sistemi varmış. Arka cam iniyormuş, panik butonu varmış, koltuğun altında kurşun geçirmez zırh ve pompalı tüfek varmış.
Arabaya gel.
Ya şu Trump'ı arayıp şu aracın detaylarını konuşalım. Çok ilginç bir araç. Ben ilk defa duyuyorum.
Ara abi.
Arıyorum, arıyorum. Donald Trump'ı arıyorum. Çalıye. Çalıye. Aha da açı. Alo. Canavar gibi arabası olan USA Başkanı Donald Trump'la mı görüşüyorum? Selamın aleyküm fönlü morikante. Ben Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma da burada hacı.
Ayla, Fönlü, ne haber lan? Ne yaptın? Alıştın mı? Nasıl başkanlık?
Evet Sayın Trump. Tabii peki olur efendim.
Ne diyor?
Kadir'cim sen yol yordan bilen çocuksun ama diyor. O Pascal Nouma diyor large bir adam var diyor. Ona söyle diyor, large adamlarla muhataplık etmem ben diyor.
Bana laj diyene bak.
Alo fönlü morikante. Şimdi senin makam aracında çok acayip donanım varmış. Öyle okuduk. Yalnız aracın savunma sistemlerinde zafiyet var. Ha ne gibi? Ha hiç bilmiyorsun bu işleri ya.
Anlat şunu Kadir. Öğrensin lavuk.
Babacım şimdi bak sen şimdi araca füze savunma sistemi, zırh, kurşun geçirmez cam falan koymuşsun. Sözüm yok. Ama diyelim ki yolda yandaki arabayla bir tartışma oldu.
Heh.
Arabadan indin. İtişme kakışma mevzu var. Karşıdaki adam aldı meşe odununu indi. Sen neyle ineceksin?
İç. Kardeşim bunları düşün. Kadir'cim anlat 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 canım.
Ya o yüzden arabaya bir adet haydar koyacağız. Kol gibi bir şey. Bilek kalınlığında budaklı meşe. Sonra arabanın koltukları ceylan derisiymiş. Kışın iyi ama yazın pişik yapar. Mantar yapar. Boncuktan bir aparat koyacağız. Tahtakale'de satılıyor. Bir para değil, ucuz. Ondan alıp sürücü koltuğuna oturma yerine koyacaksın. Neticen yazın terlemeyecek. Bullurlar hava alacak. Efendim? Rica ederim. Rica ederim.
Ne diyor abi?
Abi Allah razı olsun senden Kadir'cim diyor. Yani FBI'deki sığırlar bu ince işleri bilmiyorlar demek ki. Bana bunu gaskillediler diyor.
İyi Kadir'cim ya. Bu Amerikalılar ne anlar ya? Bunlar söz çubuğunu.
Çoban deyip geçme. Çobanlık peygamber mesleği ya.
Yani o manada demedim.
Neyse. Ha Trump abi şimdi bak araba saatte 100 basıyormuştu. Az abi senin motoru açman lazım. Otobana çıkacaksın basacaksın. Motoru aç baba.
Kadir beceremez bu.
Bak Trump abi bak biz Pascal'la senin yeni arabana küçük bir hediye göndereceğiz.
Ha, şık şıklı vites kolu gönderiyoruz. Bunu araca taktır, vites attıkça şık şık ses çıkacak. Neşelenirsin abi. Misal sıkışık trafikte beklerken bas debriyajı, at vitesi 1'den 5'e kadar şık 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 diye can sıkıntısı birebir yani 10 numara.
Tespih gibi ya.
Abi senin garaj var mı yoksa arabayı sokağa mı bırakıyorsun?
Kadir sorsana bir. Kurbanlık geçmiş mi?
Aa Trump abi bak Pascal diyor ki yeni araba aldı kurban kesti mi diyor. Ne kurbanı mı? Ya hiç yol yordan bilmiyor bunlar ya. Hiç bilmiyor. Abi bak sana bir tavsiye, aracın altına marş bir yere mavi neon ışık döşet. Gece giderken yak neonu. Var ya karanlıkta araba cavlar. Ne oldu lan panikledin? Alo. Ya? Abi sen ABD başkanısın. Senin araban trafik nasıl çekiyor ya? Neyse hadi koş koş kapat tamam, Allah Allah.
Ne olmuş abi ya?
Oval ofisten camdan dışarı bakarken bizle konuşuyormuştu. Aracı da Beyaz Saray'ın önüne kaldırıma park etmişmiş. Dörtlerde yaktım Kadir'cim hemen geliyorum hesabı diyor. Ama trafik geldi benim aracı çekiyor diyor. Fırladı gitti koca başkan ya. Arabayı taksadılar iyi mi?
Çitak nasıllar? İyi olmuş.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, dinleyici sorumuz var.
Kadir'cim. Kim sormuş abi?
Bana soruyor.
E oku cevap ver.
Senin Instagram adresin neydi?
P numara 21 seneki Kadir.
Benimki de Kadir Çöpdemir. Bekliyoruz efendim Instagram sayfalarımıza. Halil diyor ki Kadir abi selamlar, Pascal abi hürmetler, ünlü bir sörf hocası olduğunu niye bizden yıllarca sakladın diyor. Allah Allah.
Kadir ne sörf yapıyordu?
Vallahi şimdi ne desem. Brezilya'da Copacabana Beach'te yıllarca sörf hocası olarak çalıştım.
Hı. <laughs> Evet. Ne yaptın abi?
Ya dünyanın sayılı sörf hocalarından biriydim. Yıllarca çalıştım Copacabana'da. Brezilya'daki Copacabana Beach'te. Ondan sonra işte bütün sörfleri yaptım yani. Rüzgar sörfü, paraşüt sörfü, başka ne var lan?
Paralyzing surf.
İşte ondan onu da yaptım. Sörf dediğin zaman akla ben geliyordum ya.
Niye bıraktın abi?
Ya bir gün yine 35 metrelik bir dalga yakalamışım.
Kaç metre?
35 çok mu oldu? Neyse küçük yani 35 metrelik bir dalga. Boncuk gibi kayıyorum. Plaj, silme, manita hepsi ellerini güneşe siper etmiş beni seyrediyor Pascal.
Vay vay vay.
Dalganın içinden geçiyorum, üstüne çıkıyorum fiti fiti. Dalgayla dalga geçiyorum Pascal. Yapıyorum sahildeki kızlara şovumu, karizmamı.
E sonra?
Dalga sahile yaklaştığı zaman kırılır ve sakinler ya. Lan bu şerefsiz dalga kırılmadı.
Hadi lan.
Yahu direkt beni plajın arkasındaki otobana attı mı? Sörf tahtası da ben yoldan geçen otobüsün camından içeri girdim mi?
Ne diyorsun abi ya? Allah korusun ya.
Ya sörf tahtası cam kenarında oturan bir teyzenin çene kemiğini aldı mı? Kadın da Kolombiyalı bir mafyanın anası mıymış?
Allah.
O Kadir'i bulduğum yerde <laughs> demiş mi adam? Latin Amerika'yı terk ettim ya. Sen ne diyorsun? Bir daha gitmedim Pascal ya.
E sörf ne oldu?
Ya bıraktım sörfünü ya. Denizde atraksiyon yapmıyorum artık. Yıllardır deve güreşi bile yapmıyorum inan ya.
Özlüyor musun Kadir?
Deve güreşini mi?
Yok sörfü.
Sörfü değil de Pascal, kızların o hayran bakışlarını özlüyorum açık söyleyeyim. Açıktan plaja doğru sörfün üstünden gelirsin. Kızlar seni seyreder. Sen kıyıya çıkana kadar zaten aralarında karar verirler hangisini alacağına. Plaja indiğin an malzeme hazır. Git al. Büyük nimet sörf ya. O 35 metrelik dalga bitirdi beni. Olmayaydı devam ederdim ben.
Kardeşim üzülme. Sen de scuba yaparsın.
Tabii tabii benim dalgıçlık kariyerim de 10 numaradır. Kaptan Kusto'yu denize ben başlattım ya.
Hadi be.
Ya bu adam midyeciydi ya. Az açıklara dalalım oradan midye çıkaralımcıydı ya. Aldım onu oşinografiye kazandırdım. İşi büyüttü ya. Yoksa dalıp midye çıkaran bir adamdı yani.
Ya Kadir sen var ya. Başka bir adamsın.
Halkım için yaşıyorum öyle söyleyeyim.
Öf.
Aragaz. Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Şu an sırada kim var?
Zahmet abi geldi abi.
Hanımlar beyler büyük polemik üstadı. Fena fillah bir insan. Eski hakem, eski doktor, eski insan, eski yani bildiğin eski. Neyse Zahmet Çakar abimiz stüdyomuzda.
Zahmet abi adamsın abi.
Beyler bakın, belki de ben kötü biriyim bilmiyorum ama bir an için beni bu stüdyodaki en şerefsiz adam olarak düşünün beyler.
Estağfurullah abi. O ne söz?
Ama stüdyodaki ortamdan hiç hoşlanmadım. İkinizde de böyle ağır çakallık seziyorum. Açık söyleyeyim. Pascal, bundan sonra sen benim için silikon tavşan kulaklı cep telefonu kılıfısın. Kadir, sen de televizyon kumandasının bitmiş pilisin benim için.
Ya ne alakası var Zahmet abi, nereden çıktı şimdi bunlar ya?
Beyler bakın, ben yalanı sevmem. Ha söylemem mi? Her insan kadar söylemişimdir. Ama şu an samimiyetle konuşuyorum. Elektrik kurumundan acayip negatif elektrik alıyorum beyler.
Abi niye gıcık oldun ya? Elektrik kurumu.
Gıcık olmadım, negatif elektrik alıyorum beyler.
O nasıl oluyor abi negatif elektrik alıyor?
Dün kettle'da çorba kaynatıyordum.
Ama abi kettle'da çorba kaynamaz.
Elimi içine soktum. Çorba ısınmış mı diye.
Ey bu.
Beni elektrik çarptı. Çarpmadı aslında. Sinek ısırığı gibi bir şey oldu. Nerede o eski elektrikler kardeşim? Çarptığı vakit adamı karşı duvara fırlatırdı. Nerede?
Zahmet abi bu Tesla söylediklerini duysa elektrikle bir daha uğraşmazdı ya.
Zahmet abi bu Nikola Tesla adam mıdır abi?
Değildir.
Oh Nikola Tesla adam değildir. Ya Tesla yüzyılın mucidi be abi, ne yapıyorsun ya?
Neyi icat etmiş kardeşim? Elektriği mi, ampulü mü? Hepsini Edison bulmuş.
Abi o Edison var ya Tesla'dan çalmış. Öyle diyorlar.
Çaldırmasaydı kardeşim. Adam olsaydı çaldırmazdı. Bakın beyler, beni bir an için uykusu kaçmış bir Sibirya kurdu olarak düşünün.
Abi gözler ne renk?
Siklamen.
Ya abi saçmalama ya. Gözleri siklemen olan Sibirya kurdu mu var la hayatta?
Kes! Beyler bakın, gerçekten sürekli bana itiraz ediyorsunuz ve ben rahatsızım kardeşim.
Zahmet abi.
Bu çay demleme mi sallama mı?
Sallama abi.
Niye sallama çay veriyorsunuz kardeşim bana? Önüme sallama çay koyaraktan bana dallama mı demek istiyorsunuz siz?
Tövbe abi, ne alakası var Zahmet abi. Yeminle aklımızı karıştırıyor. Sana ne diyeceğimizi bilemiyoruz biz artık ya.
Kadir söyle bakayım, sen niye sakal bıraktın?
Yüzüm dinlensin diye abi.
Yani sen sakal bırakarak şunu mu demek istiyorsun? Sakal bırakmayanlar adam değildir.
Abi ben de kullandım şimdi.
Abi niye öyle bir şey diyeyim? Başkalarının adamlığını ölçmek bize mi kaldı? Yapma Zahmet abi.
Sen Pascal, niye ten rengin koyu lan senin? Şunu mu demek istiyorsun sen? Açık tenliler şerefsizdir.
Hadi buyur cevap ver bakayım.
Abi estağfurullah ya. Allah öyle yaratmış.
Kes! Bakın beyler, ikinizden de ayrı ayrı negatif elektrik alıyorum. Stüdyodaki ortamdan da hiç hoşnut değilim. Bura çok sıcak. Kadir bundan sonra benim için sen bir havuz fiskiyesisin. Pascal sen de kahve fincanısın.
Tamam çıtaks abi.
Aragaz.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
Pascal, yeni bir fikrim var, çıtakslayalım mı ya?
Sir. Şitaksla baba.
Düet haber okusak ya.
Nasıl diyor?
Hani şarkıcılar düet yapıyor ya. Biz de haberi düet okuyalım.
Olur mu dayı?
Ya deneyeceğiz göreceğiz abi. Hazırlığımı yaptım. İşte senin haber tekstin orada, benimki burada. Başlayalım.
Ali bismillah.
Ekstra bir iş için Türkiye'ye gelen Pamela Anderson aracına havaalanında ceza kesildi. Ceza kesilirken 45 dakika aracında bekleyen Pamela Anderson aracın klimasının bozuk olması nedeniyle sıcaktan bunaldı. Yarım saat boncuk boncuk terlemeye başlayan Pamela Anderson dışarı çıkmak istedi. Ama Anderson'ın geleceğini duyan bütün o**ciler havaalanındaydı.
Anderson'ın menajeri kendisini uyardı. Sakın inme. Seni bunlar diyerek engel oldu.
Araca geri dönen Pamela Anderson sıcaktan havale geçirecek duruma geldi. En son aracın camını açıp yok mu beni diye bağıran Pamela Anderson sinir krizleri geçirdi.
Daha sonra ensesi ve suratına su döküldü. Biraz sakinleşti.
Cezayı kesen trafik polisinden biraz çabuk olması rica edildi. Trafik polisi bayan şahsın GBT'sini bekliyoruz. Gelsin ona göre bakacağız dendi. GBT'nin ne olduğunu Pamela Anderson'a anlatmak 35 dakika sürdü.
Arabada klima yoktu. Sıcaktan Pamela Anderson'ın başı oynadı.
Pamela Anderson GBT'sinin bozuk gelmesi üzerine kendisi karakola çekilmek istendi. Pamela Anderson kendisini yerlere atarak bağırmaya başladı.
Bunun üzerine polis kendisine biber gazı sıktı.
Biber gazını yiyen Pamela Anderson saçını başını yolmaya başladı. Polisler Pamela Anderson adlı şahıs asker kaçağı olarak gözüküyor. Ayrıca 3 hafif yaralama bir kumar oynatma suçu infazı var deyince Anderson beni bitsin bu ızdırap diye yalvardı. Polisler bilgileri işleyen arkadaşlar bir hata yapmış olabilirler. Az bekleyelim dediler. Pamela Anderson tuvalete gitmek istedi. Havaalanının dışında tuvalet olmadığı için kapalı otoparktaki araçların arasında Pamela Anderson ülkeme döner dönmez manastıra kapanacağım, tövbe edeceğim diyerek nedamet getirdi.
Çitaks.
Çıtak, Çıtaks'ın kralı.
Aragaz.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Pascal, dinleyici sorusu var.
Kadir'cim. Oku dayı.
Şöyle abi.
Hı-hı.
Selim diyor ki Temel İçgüdü filminde Sharon Stone'la oynaman için teklif geldiğini sen de reddedince rolü Michael Douglas'ın kaptığını niye yıllarca bizden gizledin diyor.
Doğru mu Kadir? Vallahi mı? Sharon Stone. Ve sen oynamadın.
Ya Pascal, bu bir gerçek yani. Michael Douglas'ın oynadığı rol önce bana geldi. Ben reddettim.
Abi ne yaptın ya? Yok böyle bir şey ya.
O vakitler Hollywood'da yaşıyorum Pascal.
Ne iş yapıyordun?
Bu Hollywood'da turistlere yönelik film parklarında kaleciye 5 penaltı atana bir paket sigara standında kaleciyim.
Var mı öyle şeyler?
O zamanlar vardı. Bir yönetmen beni görmüş, oyunculuğumu beğenmiş, rol teklif etti bana.
Ha? Abi kaleci değil misin? Ne oyunculuğu ya?
Ya kaleciyi çok güzel canlandırıyorsun. Tam aradığım metot oyuncususun diyor. Film çekeceğim, başrol oynar mısın? Dedim ki abi senaryoyu bir yolla bir okuyayım dedim. Güzel bir projeyse niye olmasın dedim. Senaryoyu yolladı, okudum. Ertesi gün ofise gittim. Aa, Sharon Stone falan hep orada. Yönetmen beni görünce Sharon Stone'la tanıştırdı. Tanıştırayım Sharon'cığım. İşte büyük sahnelere oynayacağın aktör arkadaşımız bu dedi. Kadir Çöpdemir dedi. Kadir'cim bu da film boyunca her sekansta en az 2 defa diyeceğin Sharon Stone dedi.
Sor abi.
Sharon Stone çok memnun oldum, güzel bir film olsun dedi. Elini uzattı, tokalaştık. Ama ben yönetmen abi kusura bakma ben bu filmde oynamam dedim. Ondan neden Kadir'cim dedi yönetmen. Abi senaryoda çok ayıpçı sahneler var dedim. Yani ben aile terbiyesi almış biriyim. Oynarsam filmde görünüyordu diye beni bir daha Elazığ'a sokmazlar dedim. Gakkolarıma ne derim dedim. Ben böyle dediğim bile Sharon Stone oh my gosh diye bağırdı.
Ne dedi? Ne diye bağırdı?
Oh my gosh diye bağırdı. Amerikalılar God demiyorlar, gosh diyorlar ya.
Ha.
Ondan sen Elazığlı mısın dedi. Yes ma'am dedim, Elazığlıyım dedim.
Yes man.
Ya Amerikan filmlerinde erkekler kadınlara saygı ifadesi olarak yes ma'am diyorlar ya.
Ha. O mu?
Neyse Sharon Stone dedi ki siz elimi sıkarken dedi içimden bir ses işte erkeğin hası. Yiğidin harman olduğu yerden gelmiş bir yiğit. Aha da erkek Dedi içimden bir ses. Zaten anladım Elazığ'da olduğunuzu dedi. Hatta bakışlarınızdaki o cavlamadan anladığım kadarıyla içmelerdensiniz dedi. Ben yine yes ma'am dedim.
Ya Kadir bu nasıl iş lan?
Ha. Dur kesme <laughs> kesme.
Tamam tamam yürü yürü.
Efendim Sharon Stone yönetmene Kadir'i bana bırak ikna ederim dedi. Beni evinde akşam yemeğine davet etti.
Ne?
Akşam oldu, Sharon Stone'un evine gittik. Zili çaldım, Sharon kapıyı açtı. Altta daracık bir tayt, üstte ondan daha dar büstiyer. Ondan sonra komple ter içinde. Memintolar da böyle gayet tombikto.
Of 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 of.
Ben tabii hemen terbiyem gereği ya müsait değilsiniz ben sonra geleyim dedi. Ay kusura bakma dedi, bu ev hali akşam sportumu yapıyorum da dedi.
Akşam nesi abi?
Sport.
Ee?
Bu Almanlar spora sport diyor ya. Bu da biliyorsun Alman asıllı. Tabii abi.
Öyle mi?
Neyse ben sonra gelirim deyip madiden tornistan ediyorum. Sharon Stone beni kolumdan bir yakaladı. Yok gitmek dedi. Yo iyi geldin dedi. Üstünde fazla zıpladım, pilates topum patlattı. Yapabilir misin dedi.
Neyi?
Yaparız bayan dedim. Evde küvet var mı dedim. Pilates topunu yani tamir eder misin dedi. Sabun var mı dedim. O da var dedi. Küveti doldurdum, soktum küvetin içine, köpürttüm bunu.
Bir dakika abi. Neyi soktun sen? Sharon mı? Pilates topu mu?
Artık nasıl bir <laughs> uyduruyorsam bilmiyorum, ben birisini soktum işte Pascal ya.
Abi Sharon'ı sok. O da iyi.
Tamam o zaman Sharon'ı soktum, ondan sonra anlatayım bunu, biraz toparlayayım olur mu? Çıtaks.
Şitaks abi. <laughs>
Aragaz.
Welcome, welcome. Aragaz. Uykunuzu açar.
Pascal.
Kadir'cim.
Canım şu an stüdyomuzda bu nurlu şahsiyet kim?
Abi büyük başkan geldi.
Hanımlar beyler, dünya ve Türk futbolunun zirvesindeki isim. Hakemlerin ve MHK'lerin korkulu rüyası. Büyük, korkunç Arıza Başkan stüdyomuza teşrif etti. Sayın Thunderbolt, hoş geldiniz başkanım.
Başkanım adamsın.
Bak sizi bu sene stada sokacağım. Niye? Çünkü dikkat ettim bak dikine oturuyorsunuz. Dikine oturanları severim bak. Böyle kaykılıp enine oturanları tek tek tespit edeceğim. Stada sokmayacağım, aferin size.
Büyük başkanım, dinleyicilerimizden size gelen pek çok soru var. Onlara bir bakalım isterseniz ha.
Dikine sor Kadir. Dikine sorarsan cevaplarım biliyorsun.
He. Eser diyor ki büyük başkanım ben amatör kümeden libero oynuyorum diyor. Bana ne tavsiye edersiniz diyor.
Hep dikine oyna. Bak ben dikine oynayan stoperleri severim.
Başkanım stoper giriyor onaysa kızar mısın?
Kızmam, kızmam. Geriye dikine oynarsa kızmam. Geriye enine oynarsa çok kızarım.
Peki Süheyla diyor ki büyük başkanım iyi bir Türk kahvesi pişirmenin sırrı nedir?
Bak çok kolay bak. İyi Türk kahvesi pişirmenin sırrı Türk olmaktır.
Ne alakası?
Ne alakası var ya?
Tabii adı üstünde Türk kahvesi. Yani en iyi Türk yapar. Mesela Americano diye bir kahve var. Onu da Amerikalılar güzel yapıyor.
Büyük başkanım, espresso var. Ona ne diyeceğim?
O çakma Türk kahvesi. O İtalyan hırsızlığı. Ben İtalyanları hiç sevmem zaten ya.
Niye eline mi oluyor İtalyanlar?
Yok Kadir, çok yakışıklı oluyorlar ya, gıcık oluyor. Onu bunu sürekli vallahi billahi.
Anladım.
Ya başkanım, benim radyo programım var. Partner İtalyan, Danilo.
Dikkat et. Dikkat et bak, arkanı duvara ver seni ha.
Ne alakası var ya?
İtalyanlar böyledir bak. Daha demin dedim ya, ölü diriye yürür bunlar. Ben bizim takıma her milletten adam aldım ama İtalyan asla almam. Müptezel adam sevmem ben. Alçaklar nankörler, satılmış köpekler. Ulan Uganda'dan bile topçu aldım yine yaranamadım. Terbiyesizler.
Büyük başkanım sakin sakin. Kenan diyor ki sayın başkanım yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan, yoksa ikisi de merdivenden mi çıkar?
Alçaklar nankörler. Merdivene çıkan tavukları bu sene stada sokmayacağım bak. Gel bili bili diye sevmeyeceğim yani. Bak ben tavuk sevmem zaten. Horoz severim ben. Horoz dikine bir hayvandır.
Başkanım, yengeç sever misin?
Bana yengeç deme. Yengeçten tiksinirim. Enle bir hayvandır. Böyle yan yan yan. Stada asla yengeç sokmadım. Bak sokmam da yani. Bunu burcunu da sevmem ben.
Anladım. Artık neyin kafasını yaşadığımızı ben bile kestiremiyorum. İbrahim diyor ki Galatasaray'da liseliler yüzünden başarı gelmiyor deniyor. Bu doğru mu diyor.
Ya ben bu adamları anlamıyorum vallahi ya Kadir. Yani Galatasaray Liseli diye bir şey tutturmuşlar. Hiçbir üniversiteye gitmemiş mi lan bu adamlar? Kelli felli adamlar ya.
Yok başkanım.
Yani şöyle Galatasaray Lisesi deyip geçmeyin başkanım, çok önemli bir kurum.
Bu öyle değil ya.
İçerideki mermer merdivenler bile aşılmış. O merdivenlerden Tevfik Fikretler, Ahmet Hamdi Tanpınarlar, ne bileyim kimler inmiş çıkmış. Az şey mi yani?
Merdiven mi dedin sen? Sen merdiven mi dedin?
Evet.
İşte o yüzden Galatasaray başarılı olamıyor.
Evet.
Niye? Çünkü okulda merdiven var. Alçaklar nankörler. Yine merdiven lafı açıyorsun.
Pasko kaç. Kaç kaç çıldırdım.
Tiksiniyorum lan sizden.
Kalk kalk kalk
Kaç
Gelin lan buraya.
kalk kalk hadi hadi.
yarın kaldığımız yerden devam edelim. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.